Evet, cam çerçeve inliyor belediyeni şu an. Saldırıyorlar. Evet, evet belediyenin camı çerçevesi kırıldı şu anda. Evet. Evet, burası savaş alanına döndü şu an. Biz de müdahalenin ortasında kalmak zorunda kaldık. Tahtalar üstümüze geliyor. Evet kadınlar, çoluk çocuk hepsi burada. Evet belediyenin bütün camları çerçeveleri şu anda iniyor. Evet. Burası savaş alanına döndü şu an. Evet görüyorsunuz cam çerçeve indi belediyenin. Evet. Şu anda burası savaş alanına döndü. Evet. İyi ne yapacak Allah Allah. Allah, Allah.

Evet şu anda belediyenin camları inmiş vaziyette çerçeveler. Evet.